Merhaba, iki bin yirmi beş yılı için dolar T L kurunda dikkat çeken bir beklenti var. Rakamların bize anlattığı bir hikaye var aslında. Gelin bu hikayenin detaylarına birlikte bakalım. İşte en kilit rakamla başlayalım. Yaklaşık yüzde on sekiz ila yirmi. Peki nedir bu? Bu iki bin yirmi beş yılı içinde doların Türk lirası karşısında beklenen değer artışı. Oldukça iddialı bir oran değil mi? Peki bu rakama nasıl ulaşıyoruz? Evet, en önemli soru da bu zaten. Bu yüzde on sekiz yirmilik artış ne anlama geliyor ve daha da önemlisi hangi verilere dayanıyor? Şimdi adım adım bu soruların cevaplarını bulacağız. Her şeyin bir başlangıcı var değil mi? Bu artışı tam olarak anlayabilmek için de hikayenin en başına, yani iki bin yirmi beşin başlangıç noktasına gitmemiz gerekiyor. Ve işte çıkış noktamız tahminlere göre iki bin yirmi beşin Ocak ayında bir doların değeri otuz beş lira otuz üç kuruş olacak. Bütün hesaplamalarımızı bu temel üzerinden yapacağız. Aklımızda tutalım bu rakamı. Peki, yılın başında durum bu. Şimdi zaman makinesine atlayıp biraz ileri gidelim, mesela Kasım ayına. Bakalım işler nasıl değişmiş? Kasım iki bin yirmi beşe geldiğimizde karşımıza çıkan rakam kırk bir lira doksan beş kuruş. Hatırlayın, otuz beşlerden başlamıştık. Yani bu gerçekten de çok ciddi bir sıçrama. Şimdi elimizde iki tane kilit rakam var. Bir başlangıç, bir de varış noktası. Peki bu ikisi arasındaki fark bize ne anlatıyor? Gelin bu değişimi bir de gözümüzle görelim, daha net olacak. İşte bakın bu grafik durumu çok güzel özetliyor. Sol taraftaki çubuk Ocak ayındaki otuz beş virgül otuz üçlük başlangıç seviyemiz, sağdaki ise Kasım'da ulaşılan kırk bir virgül doksan beşlik seviye. Sadece rakamlara değil, çubukların boyuna bile bakınca aradaki makasın ne kadar açıldığı ortada değil mi? Grafikler güzel ama ben rakamları net bir şekilde yan yana görmek isterim diyenler için de işte bu tablo. Ocak iki bin yirmi beş otuz beş virgül otuz üç T L. Kasım iki bin yirmi beş kırk bir virgül doksan beş T L. Gayet net değil mi? Sayılar yalan söylemez derler. Peki ekonomide bu duruma ne ad veriliyor? Buna değer kazanımı diyoruz. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Bir para biriminin, yani bizim örneğimizde doların, diğerine yani Türk lirasına karşı daha değerli hale gelmesi demek. Ve işte şimdi bütün parçalar birleşiyor. Hani en başta bir rakam göstermiştim ya, yüzde on sekiz yirmi diye. İşte bu başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki artışı hesapladığımızda tam olarak o rakama geri dönüyoruz. Bütün hikaye aslında bu yüzdeyi açıklamak içindi. Şöyle bir toparlayacak olursak ne dedik? Ocak iki bin yirmi beşte kur otuz beş nokta otuz üç T L, Kasım iki bin yirmi beşte kırk bir nokta doksan beş T L ve bu aradaki fark doların Türk lirası karşısında yaklaşık yüzde on sekiz ila yirmi arasında bir değer kazanımı demek. İşte rakamların bize anlattığı hikaye tam olarak bu. Biz rakamların anlattığı hikayeyi size aktardık. Ama tabii ki asıl önemli olan bu hikayenin sizin için ne anlama geldiği, yani kurdaki bu beklenen değişim sizin cebinizi, bütçenizi, gelecek planlarınızı nasıl etkiler? İşte asıl düşünmemiz gereken soru bu.